Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu videomuzda Ankara'dayım. Etimesgut ilçesindeyim. Sizi tanıtacağım çevreyi. Daha doğrusu sitenin bir kısmını. Gördüğünüz gibi kayalar, işte Venüs Kuaför, Ünal, işte Modern Çarşı, Eczane. Şimdi gidelim. Şu mavi evleri gördüğünüz site Mavi Doruk sitesi. Size göstereceğim şimdi. Her yer buralarda kar. Daha doğrusu buz. Burada koşu alanı var. Gördüğünüz gibi çocuk parkı. Şurada da egzersiz yeri var. O park yerleri. Şurası da çöp yeri sitenin. Ve sitenin kapısı, buradan girelim. Burada da gördüğünüz gibi bir çıkış var. Ve gördüğünüz gibi Adalet Sarayı var orada.
Bir döndüreyim şöyle. Ve gördüğünüz gibi Mavi Doruk sitesi ve Adalet Sarayı. Buralar çok kayıyor arkadaşlar. Buz tutmuş yerler. Ve gitmeye devam edelim. Çok kayıyor burası harbiden. Bayağı. Özellikle benim ayağımdaki ayakkabılarla daha çok kayıyor. Gördüğünüz gibi. Sonunda karlardan kurtulduk, buzlardan da. Ve gidelim gördüğünüz gibi. Bir daha göstereyim Adalet Sarayı'nı. Şurası da Üçel sitesi. Gördüğünüz gibi buraya resim çizmişler. Çok güzel olmuş. Buralarda da otopark yeri var. Ve siteye giriyoruz. Ve girdik. Gördüğünüz gibi burada park var. En iyisi ben şuradan geçeyim, göstereyim size. Gördüğünüz gibi park var arkadaşlar. Altımızda da çim halı var arkadaşlar.
Allah, düşüyordum. Ve gördüğünüz gibi burada da havuz var arkadaşlar. Ama yüzmelik havuz değil. Suları devre dışı bırakmışlar. Çünkü kar yağıyor arkadaşlar, kış. Şurada da kartal heykeli var gördüğünüz gibi. Ve hadi şimdi de futbol sahasına geçelim oradan. Ve burası daha doğrusu basketbol sahası. Biz burada futbol da oynuyoruz ama. Gördüğünüz gibi hep kar içerisi. İsterseniz sizin için bir gireyim. Ve girdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi basketbol potası var. Öbür tarafta da var. Birazcık buralarda yürüyelim. Şurada direkler var. Voleybol oynanabilmesi için. Ama biz voleybol oynamıyoruz. Bir de bunu kapayalım. Ama kapanmadı. Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beğenirseniz beğenin, beğenmezseniz beğenmeyin. İyi günler dilerim. Abone olmayı da unutmayın.